Çalıyor. Biriyle konuşuyor sanırım. Ha, çalıyor. Alo.
Alo.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın bakkal amca?
İyiyim.
Sen ismin neydi bakkal amca? Adın neydi adın?
Adım mı?
He?
Mustafa.
Mustafa mı?
Evet.
Adaşız ya, ben de Mustafa. Bakkal amca, şimdi ben biraz mama almak istiyorum da adrese getirebiliyor musunuz mu?
Beteyi buluyoruz.
Tamam, o zaman bana iki tane hmm, çekmeceli çuçu. Var mı?
Baş... Yok, bir tane böyle varsam başka çocuklara kalsın.
He, bir tane mi var elinde?
Yok.
Elinde kaç tane var senin?
Tezgahta.
Kaç tane var elinde?
Elimde değil, tezgahta.
Ha pardon, özür dilerim ya. Rafta değil mi? Elinde derken sen eline aldın gibi söyledim. Özür dilerim. Dükkanda kaç tane var?
Bir sürü.
O zaman tamam, iki tane istiyorum ben.
Hadi bay bay.
Tamam mı? Getireceksin mi?
Getireceğim.
E adresi sormadın.
Ama bende poşet yok ki.
Adresi sormadın. Nereye getireceksin?
Sipariş vereceğim.
Ben sipariş veriyorum işte. Adres vereyim, oraya getir, olur mu?
Tamam.
Tamam mı? Yaz. Söylüyorum adresi.
Ne?
Yazıyor mu?
Dedi ya.
Tamam. Mareşal Çakmak Mahallesi.
Mezi çak, çakmak var mahallesi.
Seni Seviyorum Caddesi.
Seni seviyorum caddesi.
No kırk.
No, no gık.
Tamam. Oraya getireceksin, tamam mı?
Tamam.
Hadi öptüm, bay bay.
Bye bye.
Getirecek mi acaba ya? Ne zaman getirir ki? Bir bakayım ya, ne zaman getirir? Bu bakkalların da internetten alışverişi çok iyi oldu ya. Evden arıyorsun, hemen getiriyorlar. Çayım bitmeden çikolata gelse bari ya. Yoksa çay olmadan nasıl çikolata yiyeyim ben?
Bakkal amca kapıyı çal, ne yapıyorsun öyle?
Tık tık tık.
Aha geldi. Aha geldi. Kapı burasıymış.
Tık tık tık.
Şık. Aa, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çocuğum, seni kim gönderdi?
Ne?
Seni kim gönderdi?
Benim babam gönderdi.
He, sen bakkalın çırağı mısın yoksa?
Yok zaten bakkal amcayım.
Sen bakkal amca mısın?
Evet.
Ya beni kandırma ya. Senden bak.
Benim çocuklarım var.
Senden bakkal amca mı olur ya? Sen çok küçüksün.
Ya büyüdüm.
Büyüdün mü?
Bak kimi geçtim.
Ha, anladım. Telefon direğini geçmişsin, evet.
Evet. Al bakalım siparişini.
Tamam. Tamam. Bu ne ya? Sigara şeyinde mi götürüyorsun? Ne yapıyorsun?
Ne? Ne?
Bu ne diyorum? Sigara şeyinde mi getiriyorsun? İki tane dedim ben. İki adet mi getirdin sen bana?
Dediydim işte çekmeyi.
Tamam, kaç lira, kaç lira? Kaç para? Tamam, aldım ben onları. Kaç para?
Şu üç lira.
Bu üç lira. Öbürü?
Öbürü de bakın arkada yazıyor bak.
Neymiş markası?
İki lira.
Bunlar aynı değil mi? Bunun gramajı mı eksik?
Bak şu bir lira. Şunu bilmiyorum. Gel yazalım. Yazalım önce.
Bir bakkala git gel hadi. Ama bu bir lira değil mi?
Evet o bir lira. Onu alabilirsin.
Bunu alabilirim. Ama öbürü kaç lira? Öbürünü de yemek istiyorum ben. Çabuk getir. Hadi bakkal amca ya. Hadi ya. Çayım bitecek hadi ya.
İki lira.
O iki lira. O zaman bunun gramajı eksik.
Evet.
Öyle mi? Aynı mı ikisi de?
Bakın. Ver onun da bakalım.
Al bir de buna bak bakalım. Öbürünü alayım ben. Pardon bakkal amca.
Yok ama ikisine de bakın önce.
Arkadaş çikolatadan doldu.
Şu bir lira. Şu bir lira. Bir lira. Şu, şu da bir lira. Bir, bir. Şunların, şunların Aynısı.
Aynısı mıymış ikisi?
İkisi de bir lira.
Ha şimdi doğru oldu yani. Zerem yani birine iki lira dedim, birine bir lira dedin yani. Dedim ki bunda bir şeyler var, yoksa bir alana bir bedava mı dedim yani. Bir alınca öbürü yüzde elli indirimli mi oluyor dedim.
Müşteri gelsin bakalım.
Parayı almadın ama gel paranı vereyim ya.
Ne?
Gel paranı vereyim ya. Parayı almadın ki. Kaç lira dedin şimdi bunlar, iki lira mı?
Ama bozuk para vereceksin.
Vallahi bozuğum yok. Şunu al o zaman. Üç tane daha çikolata getir.
O zaman yaşadığımız var. Bu küçük.
Amca bir lira demedin mi? Bu beş lira.
Ne?
Bu beş lira. Sen bunu alırsan üç tane daha çikolata getirebilirsin bana. Bak bu bir lira ya.
Ama bu küçük.
Sen büyük para mı istiyorsun?
Evet. Ben çünkü e, büyüdüm artık çocuğum.
Anladım, sen büyüdün de bu bir lira değil mi?
Bir lira.
E bu bir lira, bir de bu bir lira etti iki lira. Ben sana beş lira para veriyorum.
Sen üç lira para üstü ver bakkal amca. Hadi üç liran vardı ya senin orada.
Ne?
Al bunu, üç lira getir bana.
üç lira para üstü ver.
Parası nerede?
Nerede bozuk paraların? üç liran vardı ya az önce.
Şu, şu benim.
O kart olmaz. üç lira bozuk param vardı ya az önce. Nereye koydun? Kasada mı? O otobüs kartı, onu bana verir misin?
Ne?
O kartları bana verir misin?
Hayır.
Hadi hadi çabuk ya. Çabuk yiyeceğim ben bunu yoksa.
Ya bak, paramız.
Bakkal amca ona de ki üstü bahşiş kalsın de. beş liraya ver, üstü kalsın de.
Tamam ya, al.
Ayağımız alışsın de.
Hmm, çok güzelmiş. Al üstü senin olsun çocuğum, tamam mı?
Tamam. Ya ben bakkal amcayım.
Siz
Ha bakkal amca ya, ne bileyim ben de boyun küçük ya, çocuk gibi sandım ben de seni ya.
cüce misin sen bakkal amca?
Evet.
Cüce adam mısın?
Hmm, cüceymiş tamam. Ben de sandım ki çocuk.
Ben zaten ben çocukum.
Çocuksun. Beni mi kandırıyorsun bakkal amca diyor o zaman.
Evet. E kendim ya işte nerede çocuğu şurada oturuyor.
He tamam. Bakkal amca çikolata çok güzelmiş ama.
Evet.
Hmm. Hadi bay bay bakkal amca, ben gidiyorum.
Hadi bay bay.
Bay bay.
Evine mi gidiyorsun?
Ha evime gidiyorum.
Evin nerede? Sen nerede oturuyorsun? Sincan'da mı?
Sincan'da oturuyorum ben. Sen?
Ben de Sincan'da.
Hadi aynı yerde oturuyormuşuz.
Evet.
Evet. Sen
Zaten ben ben evimdeyim.
sen nerelisin?
Beşiktaş'ta.
Beşiktaşlısın ya. Ben de Beşiktaşlıyım ya. Yani var ya.
İkimiz de aynıyız.
Beşiktaşlıyız ikimiz de ya.
O zaman senin annen var mı?
Benim annem var evet. O da Beşiktaşlı biliyor musun?
Hani nerede? O zaman Beşiktaş.
Evet, İstanbul Beşiktaş. Orada oturuyor yani.
Tamam.
Tamam.
Ne oldu bakkal amca, paran mı düştü?
Evet.